Sakarya'da annesi tarafından terk edilen 15 günlük köpek yavrusu anne şeklinde sesler çıkararak öldü. Annesi tarafından terk edilen 15 günlük köpek adeta dile gelerek anne anne diye feryat etti. Mevlüt İpek isimli şahsa ait av köpeği geçtiğimiz hafta 6 yavrusunu bırakarak kayıplara karıştı. Bunun üzerine İpek köpeğin yavrularını biberonla beslemeye başladı. Bu arada yavrulardan biri kayıplara karışan anne köpeğin ardından insan gibi anne anne diye bağırmaya başladı.
Şimdi bu yavru köpeği ben anneleri vurulmuş veya zehirlenmiş, anneleri yok oldu bunların.
Yavru köpek anne anne şeklinde sesler çıkartarak öldü. Yavru köpeği gömen İpek ailesi büyük bir üzüntü yaşadı.
Çocuk dinliyor, bakıyor köpek anne anne diye ağlıyor. Çocuk da bunu telefon kamerasıyla çekiyor. Daha sonradan ben eve geldiğimde çocuk ufak bir çocuk ağlaması var bunda. Anne diye diye köpek öldü.